Dın dın. Ah, saçım çok çirkin olmuş. Saçımı düzelt. <laughs> Şöyle yapalım. Okey. Dın dın dın. Ege geri döndü. <laughs> Arkadaşlar ona geri döndüm demeyelim de. Geri döndüm demeyelim. Yok, geri döndüm fazla kaçar, fazla kaçar. Geri dönmedim de şöyle bir şey demek istiyorum. Benim bu kanalda yani benim en çok gelişebildiğim ilk kanalım. Yani ilk kanalım yani bundan önce yani bu kanaldaki videolardaki önce bu kanaldaki videolarda demiştim ki benim bundan önce de kanallarım olmuştu ama hiç güzel değildi. Yani hiç güzel like almamıştı. Her neyse geri döndüm demeyelim. Hani ben bu kanala montajsız, iğrenç, mide bulandırıcı videolar atıyordum. Çok saçma. İşte ay hıçkırık tuttu. Saçma saçma farklı farklı videoları, duyuru videoları, saçma saçma videolar. Ama artık bu kanalda da benim şu anki kanalımdaki yeni kanalımdaki gibi videolar olmuyor. Yeni kanalıma gitmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şu an diyorsunuz ki yeni kanalımı zaten açmadım. O kanalı açtım ama o kanalı kapatmaya karar verdim. Çünkü istemiyordum. Bilmiyorum, bu kanalda artık normal güzel bir kanal gibi gelmiyor. Çünkü izlenmelerimiz bayağı düştü. Yani benim en kötü videom senin gücünde Here'ye merhaba diyeyim. O videoydu. Ve en çok izlenmiş ikinci videomdu. 49 izlenme almıştı. Görüntülenme. Onun yanı sırasında o kadar izlenme almıştı ama onu en kötü tarafı şey olmasıydı. YouTube veya herhangi biri benim kanalıma bir bok yapmış. Benim Five Nights at Freddy's videom 52 görüntülenmeydi. 52 görüntülenmedik video gitti 32 görüntülenme oldu. Biri bir şey yapmış. Ki ben o kişinin belki galiba bir tahminim var. Belki o kişi.
Yani bilmiyorum artık ne olacak. İlk videom 52 izlenme almıştı. İkinci videom senin sihirli gücünle HRG merhaba diyeyim. O da şu kadar görüntülenme almıştı. O da toplam tamı tamına 49 görüntülenme hatırladım pardon. Pardon, sorry. Aşağıdaki linklerden yeni kanalıma gidebilirsiniz. Yeni kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yeni kanalıma aşağıdaki linklerden gidebilirsiniz. Benim King Gamer kanalıma da gidebilirsiniz. Oradaki videolar yeni kanalımda devam edecek, sıkıntı yok. Peki bu kanalda niye bu duyuruyu verdim? Bilmiyorum, hiç kimse izlemeyecek belki ama sadece şunu söylemek istiyorum. Bu kanalda vlog tarzında videolar gelecek. Hani bir yere gidersin, bir video, vlog tarzı videolar. O tür videolar gelecek. Saçma saçma komik videolar. Belki bazen insan öldürürüz. Belki bazen kol bacak keseriz. Testerenin yanına gideriz. Testereye kendi tuzaklarını uygularız. Tabii ki şaka yapıyorum. Bilmiyorum, bu kanal artık vlog kanalı olacak. Farklı farklı videolar yapacağım. Her gün video demeyelim de haftada bir video gelecek. Ya da aynen haftada bir video gelecek. Her neyse sadece bunu söylemek istemiştim. Hepinizi seviyorum. Zaten bakın burada şarkımın şeyi var. Şarkımı düzenliyorum. Her neyse hepinizi seviyorum. Daha fazla söylemeyelim bence. Geç sanacak. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Saçlarım da bu. <laughs>